Merhaba arkadaşlar, Elmasın Bebek Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere amigurumi bebek ayak yapımını anlatacağım. Şöyle daha önceden yapmış olduğum bir ayak vardı. Bugün bunun eşini yapacağız. Yaklaşık 40-45 santim bebeklerde çok rahat kullanabileceğiniz bir ayaktır. Bunun üzerine zaten ten rengiyle bacağına devam edebilirsiniz. Bu çorap görünümünde, beyaz çorap görünümünde. Bunun üzerine ben ayakkabı yapıyorum farklı renkli iplerden. Gayet güzel, hoş bir ayak oluyor. Son derece kolaydır yapımı. Size bugün bunun tarifini vereceğim arkadaşlar. İpimizi Alize Cotton Gold beyaz kullanıyorum ben. Genelde bu ipi tercih ediyorum. Çünkü tülerme yapmayan yumuşak bir iptir. Hijyeniktir. Evet, bu ipi tercih edebilirsiniz. Beyaz rengimizi aldık. 2 numara tığla örüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi 7 tane zincirle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. İlk zincirimizi atlıyoruz. İkinci zincirimizin üzerine gelip 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet. İlk zincirimizin içine 3 tane sık iğne yaptık. Hemen yanına bir tane tek yapıyorum. Onun yanına bir tane daha tek. 2, üçüncü tek ve dördüncü tek yapıyorum. Evet, 4 tane tek sık iğne yaptım. En sondaki zincirimin üzerine geliyorum. Buraya da 3 tane sık iğne yapıyorum. Aynı deliğe 3 kez batıyorum. 1, 2 ve 3. Evet. Yani köşelerde 3'er tane sık iğne yaptım. Bundan sonrakileri tek tek yapıyorum. 4 tane yapacağım yine. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bu tarafa da yine 4 tane yaptım. Birinci sıramızı bitirdik. Birinci sıramızın sonunda toplam 14 adet sık iğnemiz var arkadaşlar. Yer belirleyici renkli ipimizi yine başa koyalım. İkinci sıradayız. İlk sık iğnemizin üzerine geliyorum. Çift sık iğne yapıyorum. 1, 2. Aynı deliğe iki kez battım. Hemen yine yanına yine aynı şekilde iki kez batıyorum. 1, 2. Onun yanına tekrar geliyorum. İki kez batıyorum. 1, 2. Yani köşelerdeki 3 tane sık iğnenin üzerine çift battım. Bundan sonra 4 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi yine artırma yapıyorum. İlk deliğimin içine çift sık iğne yaptım. 1, 2. Yani aynı deliğe 2 kez battım. Onun yanına yine çift yapıyorum. 1, 2, ikinci artırmam. Üçüncüyü de aynı şekilde çift batıyorum. 1, 2, aynı deliğe. Yani bir bu tarafta bir de bu tarafta, iki tarafta üçer tane artırma yaptım. Toplamda 6 tane artırma yapmış oluyorum. Sonrasında yine 4 tane sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıra sonuna geldim. İkinci sıramın sonuna. Birinci sıramın sonunda 14 sık iğnem vardı. 6 tane artırma yaptım ikinci sıramda. 6 tane daha eklersek toplam 20 tane sık iğnem var ikinci sıramın sonunda. Yer belirleyici ipimi başa aldım. Bir tane tek yapıyorum. Bir tek. Hemen yanına bir çift. Onun yanına bir tek. Yanına bir çift. Tekrar bir tane tek. Sonuncuya yine çift. Ne yaptım? Köşeye geldim. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bunu 3 kez tekrarladım köşede. Sonra tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum tek tek. 1, 2, 3, 4. Yani ortalarda hep 4 tane sık iğne yapıyorum. Artırmalarımı kenarlarda yapacağım. Şimdi yine aynı mantık. Bir tek bir çift yapacağım ve bunu 3 kez tekrarlayacağım. Bir tek, bir çift. Birinci kez yaptım. Bir tane tek, hemen yanına bir tane çift. İkinci kez yaptım. Onun yanına geldim. Bir tek, bir çift yaptım. 3 kez bu işlemi yaptım. Yani bir bu tarafta 3 tane artırma yapmış oldum. Bir de burada 3 tane artırma yapmış oldum. Kalan sık iğnelerimi tek tek örüyorum. 4 tane sık iğnem kalıyor. 1, 2, 3 ve 4. Evet. Üçüncü sıramın sonunda elde edeceğim sık iğne sayımız 26'dır arkadaşlar. Dördüncü sırama başlıyorum. 2 tane tek yapıyorum. 1, 2, sonrasında bir çift.
Birinci kez yaptım bunu. Yine iki tane tek, bir tek, iki tek, yanına bir çift. İkinci kez yaptım bunu. Hemen yanına yine bir tek, bir tek, yanına bir çift. Üçüncü kez yaptım. Yani burada 3 kez 2 tek bir çift, 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yaptım. Toplam 3 kez artırma yapıyorum. Sonra 4 tane tek tek sık iğne. 1, 2, 3 ve 4. Evet, az önce söylediğim gibi yanlarda hep 4 tane tek tek sık iğne, artırmalar ondan sonra başlıyoruz. Şimdi yine aynı mantık, 2 tane tek, bir tane çift yapıyorum. 2 tek yaptım. Bir çift. Evet. Yine yanına bir tek, bir tane daha tek. Sonra bir çift yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Üçüncü kez yapacağım aynı işlemi. Bir tek, bir tane daha tek, sonra bir çift yapıyorum. 3 kez bu işlemi yaptım. Kalan sık iğnelerimi örüyorum. 4 tane sık iğnem kaldı. 1, 2, 2, 3 ve 4. Sıra sonuna geliyorum. Şimdi 4. sıradayım. 4. sıranın sonunda elde edeceğim sık iğne sayımız 32. 5. sıraya geliyorum. Bu sefer 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift yapıyorum köşede. Birinci tek, yani bir değil bir kez batıyorum. Birinci tek. Yanına gene bir tane tek, iki tek. Onun yanına bir tane daha tek yapıyorum. 3 tek. Hemen yanına bir çift. Evet. Yine aynı şekilde birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek, sonra bir çift. Birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek, sonra da bir çift. Evet, köşede yine bu işlemi yapıyorum. 3 tek, bir çift, 3 tek, bir çift olarak. Sonrasında 4 tane tekimi örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi köşeye geldim. Tekrardan 3 tek bir çift. 1, 2, 3, 3 tek, bir çift. Yanına tekrar 1, 2, 3, 3 tane tek tek yaptım. Sonrasında da bir çift. Hemen yanına geliyorum. Birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek yapıyorum. Sonrasında da bir çift yaptım.
Sonrasında da 4 tane kalan tek tek sık iğnelerimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, 5. sıramızı da bitirdik. 5. sıramızın sonunda elde edeceğimiz sık iğne sayımız 38'dir. Yer belirleyici ipimi başa aldım. Şimdi 5 sıra düz öreceğim. Artırma ya da azaltma yapmadan 5 sıra düz öreceğim. Yani 10. sıranın sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Evet, hiçbir işlem yapmadan, artırma ya da azaltma yapmadan 10. sıranın sonuna kadar düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. sıramın sonuna kadar geldim. 38 tane sık iğnemi düz ördüm. 11. sıradayım. Yer belirleyici ipimi başa alıyorum. Şimdi artık azaltmalara geçeceğiz. 18 tane tek sık iğne örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet, 18 tane tek sık iğne ördük. Şimdi bir tane tekli trabzan yapalım. Nasıl yapacağız? Tığ ipimizi doluyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Tekrar tığ ipimi dolayıp birlikte çekiyorum. Bu birinci tekli trabzan. Burada azaltma yapmadım. Bundan sonra 7 kez tek trabzan şeklinde azaltma yapacağım. Şöyle tarif edeyim size. Tığ ipimi doluyorum. İlk sık iğnemin üzerine batıyorum. Tığ ipi dolayıp çekiyorum. Bu birinci trabzan. Tekrar tığ ipimi doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnemin içine batıyorum. İpe doluyorum, tekrar çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek var. Şimdi 5 tane ilmeği hepsini birlikte çekeceğim. Tığ ipe doluyorum. Hepsini birlikte çektim. Evet, bu şekilde bir azaltma yaptım. Bir zincir yaparak da burada bir kilitleme yapalım. 7 kez bu işlemi yapıyoruz. Ben tekrar tarif edeyim, anlamayanlar olabilir. Biraz da şöyle kameraya yakın tutayım. Tığ ipimi doladım. İlk sık iğnemin üzerine battım. Tekrar tığ ipimi doluyorum. Çektim. Bir daha tığ ipi doladım. İlk sık iğneme battım. Tekrar tığ ipimi dolayıp çektim. 2 tane bu şekilde trabzan yaptım. Tığ ipimi dolayıp 5 tane ilmeği birlikte çektim. Evet. Burada bir azaltma yaptım ve bir zincirle kilitledim. Bakın 2 tane azaltma oldu. Devam ediyorum. Tığ ipi doladım. İlk sık iğneme battım. Çektim. Tekrar ipi doluyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum ve çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek oldu. Tekrar tığ ipi dolayıp hepsini birlikte çekiyorum. Bu şekilde 3. azaltmamı yaptım. Bir zincirle kilitleme yapıyorum. Devam ediyorum. Tığ ipi doladım. İlk sık iğneye battım, çektim. Tığ ipi doladım. Yanındaki sık iğneye battım, çektim. 5 tane ilmek olunca tekrar tığ ipi dolayıp hepsini birlikte çekiyoruz. Bu şekilde 4. azaltmamı yaptım ve bir zincirle kilitledim. 5.'yi yapıyorum. Tığ ipi doladım. İlk sık iğneme battım, çektim. Tığ ipi doladım. Yanındaki sık iğneye battım, çektim. Tekrar tığ ipi dolayıp 5 tane ilmeği birlikte çekiyorum. Evet, bir zincirle kilitledim. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 6. kez aynı işlemi yapıyorum. Ve 7. kez aynı işlemi yapıyorum. 7 tane azaltma yapıyorum 11. sıramda. En sona tekrar bir tane tekli trabzan yapalım. Evet. Bakın kıvrılmaya başladı ayak. Bir tekrar edeyim ben size. 18 tane sık iğne örmüştüm. Sonra bir tane tekli trabzan yaptım. Yanına 7 kez tekli trabzanlardan azaltma yapıyorum. En sonunda yine bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Sonrasında kalan sık iğnelerimi aynen örüyorum. 4 tane kalmış olması lazım. 1, 2, 3 ve 4. Evet, 11. sıramızı bu şekilde bitirdik. 12. sırada azaltmaya devam ediyoruz ama artık tekli trabzan yapmayacağım. Normal sık iğnelerden azaltma yapacağım. 12. sırada 18 tane sık iğnemi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet. 18 tane tek sık iğne yaptım. Şimdi burada 4 tane azaltma yapıyorum. Şunu söyleyeyim. 11. sırada 7 kez azaltma yapmıştım. Sıra sonunda elde edeceğim sık iğne sayımız ise 31'dir arkadaşlar. 11. sırada 31 sık iğnem var. 12. sırada 18 tane tek sık iğne ördüm. 4 tane azaltma yapıyorum şimdi. Sık iğnelerden. Birinci azaltmam. Hemen yanına ikinci azaltmamı yapıyorum arka arkaya. Evet. Üçüncü azaltmamı yapıyorum.
Üçüncü azaltmamı yaptım. Sonrasında da dördüncü azaltmamı yapıyorum. 12. sıra 4 kez azaltma yaptım. Kalan sık iğnelerimi aynen örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet. 12. sırada 4 kez sık iğnelerden azaltma yapıyorum. Elde edeceğim sık iğne sayımız ise 27'dir arkadaşlar. 13. sıraya başlıyorum. 13. sırada yine 18 tane sık iğnemi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Evet, 18 tane tek tek sık iğne ördüm. Bundan sonrasında 3 tane azaltma yapıyorum 13. sırada. Birinci azaltmam. Evet. İkinci azaltmam. Ve yine üçüncü azaltmam. Evet, 3 kez azaltma yapıyorum. Yan yana. Şu şekilde bakın ayağımız da kıvrılmaya başladı. Kalan sık iğnelerimi de aynen örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar kalan sık iğnelerimi de aynen ördüm. 13. sıramın sonunda toplam 24 adet sık iğne kaldı arkadaşlar. Şimdi 14. sıraya başlıyorum. Bu sefer 17 tane sık iğne örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Evet, 17 tane tek tek sık iğne ördük. Şimdi 2 tane azaltma yapalım. 14. sıramızda. Bu birinci azaltma.
Hemen yanına bir tane daha azaltma yapalım. 2 tane azaltma yaptık. Sıra sonuna kadar kalan sık iğnelerimizi de örüyoruz ve toplamda 22 tane sık iğne kalıyor arkadaşlar. Evet, ayağımızın görüntüsü de bu şekilde. Şöyle burnu da oluştu. İçerisine elyaf koyalım. Boncuk elyaf koyuyorum ben. Ve dolduralım buradayken. Ayak bitiyor. Sonra bacak kısmı, yani şu kısmı örüyoruz. Elyafımızı güzel bir şekilde yerleştirelim. Ne çok yumuşak olsun arkadaşlar, çok şekli bozulur. Ne de çok aşırı sert taş gibi olsun. Biraz orta kıvamda doldurabilirsiniz. Zaten bunun üzerine de ayakkabı geleceği için gayet güzel olacak. Biraz daha koyalım. Bayağı elyaf alıyor zaten ayakta. Hem şöyle şeklini düzeltiriz. Evet, içerisine elyafımızı koyduk. 14. sıramızı da bitirmiştik. Şimdi bundan sonra 20. sıranın sonuna kadar düz örelim arkadaşlar. Yani şu kısmı yapacağız. 20. sıranın sonuna kadar düz öreceğiz. Artırma ya da azaltma yapmadan 22 tane sık iğnemi düz örüyorum. Evet, 20. sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Yani belirleyici ipimi çıkardım. Şu şekilde arka noktaya geliyorum. Ayağımızın arkasındayız. Şimdi yapacağımız işlem şuradaki fırfırları yapmak. Yani çorap görünümünde oluyor. Bunu yapmak için de 3 tane zincirle başlıyoruz arkadaşlar. Evet, 3 zincir yapalım. Ayakta gidiyor. <laughs> 1, 2, 3 zincir yapıp hemen yanındaki sık iğneye batıyoruz. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3. Yanındakine batıyorum tekrar. 1, 2, 3 zincir yapıp yanındaki sık iğneye batıyorum. Yani yan yana bu şekilde 3 zincir yapıp batıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenarlarındaki fırfırlar oluşuyor. 3 zincir yapıp hemen yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3. Evet, bu şekilde başlama noktasına kadar yapalım. Evet, kenarlarındaki fırfırları bitirdim. 3 zincir yapıp bir sonraki sık iğnenin üzerine battım ve başladığım noktaya geldim. Şimdi şöyle bir işlem yapacağız.
Böyle kıvırıyoruz. Şöyle elimizle kıvıralım. Şimdi bunları sabitleyeceğiz. Bunu yapmak için de şurada gözüken deliklere, yani gözüken sık iğnelerin üzerine batıp burada bir sık iğne yapmak. Kıvıracağız. Buradaki şeyleri, fırfırları bir tane yaptım. Hemen yanına bir tane daha sık iğne. Evet. 2. Yine aşağı kıvırdım. Burada gözüken sık iğnelerin üzerine batıyorum. 3, 4, 5, 6. Zaten boşluklarda gözüküyor sık iğneler. Evet. Siz böyle battıkça burası kıvrılacak, sabit duracak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sıra sonuna kadar bu şekilde batacağız. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şuraya batalım. 21 ve son kez 22. sık iğnemizde batıyoruz. İlk yapmış olduğumuz sık iğneye batalım. Bundan sonrasında da ilmek kaydırmayla kapatalım. Evet. Bu şekilde bitti arkadaşlar ayağımız. Gördüğünüz gibi fırfırlar da oluştu kenarındaki. Bundan sonra ip değişikliği yapıp ten rengi iple devam edebilirsiniz. Birazcık daha elyaf dolduralım. Bunu ben şimdi kopartayım. Evet, ben ten rengiyle devam edeceğim. Sipariş bebeğim var. Onu devam edeceğim çünkü. Birazcık daha elyaf dolduralım içerisine. Evet. Gördüğünüz gibi amigurumi bebek ayağımız da bitti arkadaşlar. Son derece güzel oldu. Çorap şeklinde zaten. Bunun üzerine ten renginden devam edebilirsiniz. 22 tane yapıyorum ben. Siz isterseniz daha küçük bebek isterseniz 20, 18'i azaltabilirsiniz. Yani şuralarda azaltma yaparsınız veya buralarda yaparsınız. Ama bu 40-45 santime uygun bir bebek ayağı.
Evet, ben böyle bırakmıyorum. Beyazın üzerine renkli ayakkabılar yapıyorum. Onu yapmayı da göstereceğim. Son derece güzel bir ayakkabı oluyor. Şu şekilde bantlı. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şunu da söyleyeyim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.